Sevgili arkadaşlarım, sevgili yengeç burçları, iki bin yirmi bir yılı hepimize hayırlı uğurlu olsun, uğurlu gelsin. iki bin yirmi yılı artık yani bezdik, yıldık, artık geride bırakmak istiyoruz haliyle. Fakat siz yengeçler iki bin on sekizden beri aslında sınanıyorsunuz. Zorlu bir zaman vardı. Artık iki bin yirmi bir yılı bizi bu alanda kurtaracak güzel bir yıl olarak karşımıza çıkıyor. En nihayetinde artık bu hayatı, bu durumu kullanacağız, kurgulayacağız. Özellikle kendi sembollerinizi yaratabileceğiniz, havanın desteklendiği bir yıl. Onun için kendi aileniz, kurallarınız ve yapmak isteyip de bir türlü yapamadığınız etmen ve unsurlarda kendi kendinize güven telkin edip güvenle birlikte ilerlerseniz bu yıl bingo geçecek sizin için. Ama sudan çıkan şövalyenizi beklerseniz, yine sizin için birilerinin bir şeyler yapmasını beklerseniz biraz bekleriz. Onun için beklemeden daha çok adımlarımızı kendi üzerimize kurgulamaya, burada atmaya, ön plana çıkartmaya çalışmalıyız. Ne yapacağız? Birincisi, bu yıl bizi aslında Temmuz ayına kadar, e, çok hareketli bir zaman bekliyor. Ocak ayı. Ocak ayında bilhassa yedi Ocak ile dört Mart arasına kadar destekleneceğiz. Çalışma ortamı arkadaşlarımız, sosyal ilişkilerimiz, çevremiz, e, uzaktan yürüttüğümüz ilişkiler, sosyal medya kanalları. Buralarda böyle tanışmalar, karşılaşmalar, birlikte bir şeyler yapmalar, buralarda eril figürlerin desteğini göreceğiniz bir zaman geliyor. Özellikle burada maddi kaynaklar hususunda sizin önünüzde bir şeyleri açacak insanlarla da karşılaşabilirsiniz. Yani bir anda size bir fikir getirebilirler, o fikri siz bir projeye çevirebilirsiniz. Ya da onların bir projesi vardır, sizden bir destek beklerler ama bir bakmışsınız ki onlar da sizin kendi hayatınıza destek vermeye başlamışlar. Yani kendinizi motive edebilmek için çok fazla güzel desteklere sahipsiniz bu yıl. Özellikle bu önemli. Fakat şimdi Satürn ve Jüpiter'in sizin sekizinci evinizde dolaşması, bu tabii biraz böyle, e, tek başınıza bir şeyleri yapmak hususunda zorluk çıkartabiliyor. Fakat kime bir destek verirseniz onunla ortak ve müşterek kazançlarda bir şeyleri yaratabilmenize olanak tanıyacak. Yani iki bin yirmi bir yılında tek başınıza bir şeyleri kazanç haline getirmek yerine başkalarıyla birlikte ortaklaşa işler yaptığınız zaman çok daha güzel performanslar elde edebilirsiniz. Tabii bunun yanında miraslar bekliyorsanız, krediler, borçlarla ilgili durumlar varsa bunlarla ilgili kapanma süreçleri yaşayabilirsiniz. Ama yeni bir işe girerken de yeni bir kredi çekme gibi, yeni bir sorumluluğun içerisine girmek gibi durumlarla da karşılaşabilirsiniz ister istemez. Ee, Türkiye'nin durumu biraz iyi değil bu konuda.
Onun için çok fazla bankalara, bankacılık sistemlerine pek fazla güvenerek ilerlememeniz gerektiğini düşünüyorum. Ee, daha çok döviz gibi, e, dış yatırımlar, e, yurt dışı, e, tarafındaki yatırımlara daha fazla vakit ayırmanız, daha fazla o işlerle ilgilenmeniz ya da sosyal medya kanallarında bu işleri yapmanız, e, vergiler, borçlar ve ödenekler hususunda bazı B planları yaparak işlere, girişimlere ve süreçlere girmeniz çok daha etkili olacak. Ha ben anlamıyorum diyorsanız anlayan biriyle birlikte ortak müşterek, e, işler içerisine girerseniz de buradan fayda sağlayabilme ihtimaliniz iki bin yirmi bir yılında çok güzel geçecek dediğim gibi. Şimdi, e, Mart ayına kadar destekleniyoruz. Bu konuda güzel bir etki var. Tabii bu Satürn ve e, Jüpiter'in yaptığı, e, bu etkiyi düzeltebilmek için sembol de çalıştıracağız. Yani kendi sembolünüzü üretin diye ilk girişte anlattım. Lütfen o, o kısmı izleyin. Oradaki sembolü burada nerede kullanacağım derseniz, e, giderler tarafınızda kullanmanızı istiyorum. Yani kredi kartlı yapın mesela. O kredi kartlığında o sembolün fotoğrafını çekin koyun. Ya da sekizinci eviniz giderler demektir, tuvalet demektir. Giderler tuvalet kısmında mesela onu kullanabilirsiniz. Bir tablo olarak, bir heykel olarak, bir şey olarak. Çünkü burada üreteceksiniz diye anlattım ilk girişinde. Oradan hani üretim mesela Jüpiter at demek dedim. Satürn dedim mermer demek dedim. Mermer bir at kullanabileceksiniz. Ya da sevdiğiniz bir işte ülkenin bir fotoğrafı olabilir. Bir seyahat biletiniz olabilir değil mi? Bunların hepsi Jüpiter demek. Ama onu mesela deri bir kılıfla oraya işlersiniz ve onu koyarsınız, asarsınız gibi. Böyle hani giderleri toparlayacak, ortak kazançlar yaratabileceğiniz alanlarla ilgili, e, durumlarda bu sembolü kullanırsanız da iki bin yirmi bir yılı çok güzel geçecek diye düşünüyorum. Diğer yandan da iletişime geçmeniz lazım haliyle. Onun için akuamarin taşı, E, turkuaz renkleri sizin için çok çok önemli olacak. Turkuaz zaten severseniz de, yani denizi çok sevdiği için yengeçler denizi, suyu, e, su renklerini. Onun için turkuaz renginde böyle sizi çok canlandırır, güzel hissettirir bu konularda. Ama tabii Temmuz ayına kadar bir hararetli bir sürecimiz var. Temmuz'dan sonra bizim şeklimiz ve şemalimiz değişecek. Artık yönlenimlerimiz farklılaşacak. Onun için Temmuz'a kadar bir dişimizi sıkıp şöyle bir hareketli ortamın içerisine dalmamız gerekiyor. Sonra zaten retrolar falan gelecek. E, işin içinden çıkamaz hale gelebiliriz. E, Temmuz'a kadar bütün ihtimalleri değerlendirelim. Birincisi Mart ayına kadar, dört Mart'a kadar dediğim gibi destekler göreceksiniz. Onun için arkadaşlık ilişkilerinizi önemseyin. Davetler va-, oluyorsa gidin. Tabii ki korona süreci var, dikkat etmemiz gerekiyor falan ama hani, e, ya ben gelemeyeceğim, evde oturayım, ben artık çıkamayacağım demek yerine gidin buluşun. Başka yerlere taşındıysanız, e, gidin arkadaşlarınıza uçak biletleri aldırın, gelsin yanlarınıza.
Bir şekilde bir kontak ve iletişim haline geçmeye çalışın. Hiçbir şekilde gidip gelemiyorsanız da bir Zoom açarsınız, bir şey açarsınız, bir kahveleri alır oradan konuşursunuz. Yani bu işte doğum günlerini, yeni ayları, işte doğumları, bir şeyleri, bunları kutlamaya çalışın. Arkadaşlarınızı beslemeye çalışın. Bu arkadaşlık ilişkilerini beslemek dört Mart'a kadar önemsediğiniz zaman size geri dönüşleri olacak. Güzel etkilerle karşılaşacaksınız. Onun için bunları önemsemenizi rica ediyorum. Sonrasında Mart'tan sonra Nisan ayına geliyorum. Nisan ayında artık iş ve girişimle ilgili önemli bir proje var, önemli bir başlangıç var. Ee, evlilik bekliyorsanız, ilişki başlangıçları bekliyorsanız bu alanlarla ilgili önünüze fırsatlar çıkabilir. İşle ilgili değişimler, yeni süreçler, bir yerden bir yere atanmalar, üste çıkmalar, bunları bekliyorsanız bunlar olabilir. Primler olabilir, maaşlar olabilir. Ee, hedeflediğiniz şeyler neyse o hedefleri artık tik atıp yeni hedefler üretebilirsiniz. Ya da bu hedefim olmuyor <laughs> artık deyip onu yeni planlarla değiştirebilirsiniz. Kendi hayatınızı biraz bu alanda değiştireceksiniz. Özellikle on iki Nisan'da bu Koç burcundaki bu yeni ay, Venüs'ün Koç'ta olması, Jüpiter'le güzel uyumlu bir açı haline gelmesi sizi çok mutlu edecek. Diğer yandan evliyseniz eşinizin ailesiyle ilgili de yeni yaptırımlar, yeni süreçlerle karşılaşabilirsiniz ve bu sizin e, önünüzde ufkunuzu açar. Yani eşinizin ailesi bir şeyler alır, bir şeylerin yatırımına girer, e, bir, bir durumlarla ilgilenir ve size yansır. Böyle etkiler de söz konusu olabilir. Sevdiğiniz insanlardan gelen güven temaları ya da sevdiğiniz insanların ailesiyle tanışma, e, ailelerinin içerisine dahil olma, onların ailesiyle birliktelikler yaşama, geçirme, çaylar, sohbetler, partiler. Nisan ayı yani biraz bu alanda güzel gidecek. Yani yengeçler kötü müymüş? <laughs> Hep yazıyorsunuz ya bu yengeçler bir türlü olmuyor falan filan, sevgili yengeç. <laughs> Çok da kötü değil yani, güzel etkiler, çok güzel etkiler var hatta, yani çok kötü değil, değil, hiç değil. Artık yani iki bin yirminin Temmuz ayında bizim işimiz kapandı. iki bin yirminin Temmuz ayında artık sizin sınavlarınız kapandı. Şimdi başkaları sınav görüyor sizin hayatınıza, siz onlara destek atıyorsunuz. Aslında sizden öğrenmemiz gereken çok fazla şey var. Çünkü hiç olmadığı kadar kararlı olmaya başladınız artık hayata dair. E, bu süreç sizi çok güçlendirdi diye düşünüyorum. Artık Satürn de zaten çıktı sizin e, dıştaki evden. E, onun için daha iyi hissedeceksiniz kendinizi. Önemli olan kısım ortaklıkları ve müşterek kazançları ön plana çıkartıp aktarabilmek. Yani bu yılın da teması kesinlikle bu. Bunun için de destek sembolleriniz var zaten her zaman. Nisan'dan sonra Mayıs ayına geldiğimiz zaman Mayıs ayında hastalıklara biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle burada ay tutulması yaşayacağız. Ee, bu tutulma hani biraz sizi Evinizde bir, bir kadın çalıştırıyorsanız, e, evle ilgili tadilat, tamiratlar varsa, e, birilerine sorumluluklar verdiyseniz bunlarla ilgili bitişler olabilir, iş yerinden ayrılışlar olabilir, çalışma ortamı hanenizde değişmeler olabilir. E, bir yerden artık çıkmam gerek, bitirmem gerek dediğiniz durumlar, süreçler olabilir. Sorumluluklarla ilgili bir şeyin kapanması, bir devrin kapanması ile ilgili bir su-, durum yaşayabilirsiniz. Yani Mayıs ayı bu konuda, e, artık sorumluluklar hanesinde bir şeyin, bir devrin bitişi yeni bir devrin başlangıcını yaratacak. Artık bunu nasıl kullanırsınız, neler yaparsınız size, e, göre değişecek. Bir de bu Aralık ayında tekrar sizin önünüze çıkacak. Onun için Mayıs ayındaki bu bitişleri bir daha yüzüne bakabilecek şekilde yapmaya özen göstermeyi de ihmal etmemeliyiz. Çalışanlar, yanınızda çalışan insanlar, birilerine su-, aldığınız sorumluluklar, kiracılarınız, bir yere kira bulmak, efendime söyleyeyim, e, hastalıklarla ilgili biraz sıkıntılı bir problem olabilir. E, şifa noktanız her zaman biliyorsunuz hava. Havayı çalıştıracaksınız hastalanmayı engellemek ve önlemek adına. E, burada, e, yani sinir sisteminizi yatıştırabilecek düzenli uyku almak mesela, e, düzenli, e, hava a-, almak, o oksijeni bol yerlerde olmak, bunlar sizi çok daha iyi hisseder. Böyle havanın sirkülesi, bunlar, e, iyi şekilde hissettirecek sizi. Onun için Allah korusun zaten hastalıklardan uzak duralım. Hiç hastalanmaya lüksümüzün olmadığı zamanlar yani. Mayıs böyle. Haziran ayına geldiğimiz zaman, e, biraz daha hayatınızda bir şeyler değişiyor. Haziran ayı Mart ayında, e, biraz, e, gerildiğiniz bir zaman olacak Mart ayı. E, Mart ayındaki bu gerginlik Haziran ayında tekrar hortlayıp ön plana çıkacak. Haziran ayında, e, böyle arkanızdan dönen işler, gizli kapaklı süreçlerle karşılaşabilirsiniz. Hani, e, abdala malum olur dediğimiz bir şey var ya, yani hissi kablel vuku gibi. Böyle içinize döndüğünüz zaman sanki sezgileriniz sizi bir yerlere yönlendirecek, ilginç etkilerle karşılaşacaksınız. Spiritüalist ilimlere dalabilirsiniz. E, bu kapılar açılabilir önünüzde. İnançlarınızı kuvvetlendirecek eğitimlere, e, eğitim süreçlerine, bunlara başlayabilirsiniz. Hani Haziran ayı, e, güneş tutulması da geliyor. Hayatınızda yeni bir dönem çıkartacak. Daha çok böyle evden çalışabileceğim, kendi hayatımı daha fazla bozmadan hayatımı idame ettirebileceğim işler, girişimler, süreçler nedir diye sorguladığınız bir zamanı açacak ve altı aylık bir süreci olacak önümüzde bildiğiniz gibi. Haziran'dan sonra zaten Temmuz ayına geldiğimiz zaman e, burada bir şeyler, işte dananın kuyruğu kopuyor dediğimiz zaman Temmuz ayı dediğim gibi, yani bu yılın Temmuz ayında o Güneş Plüton karşıtlığıyla birlikte hani boşanma durumlarınız varsa artık nihayetlenebilir. Evlilik durumları varsa bunlarla ilgili yeni yaptırımlar olabilir. Bir anda taşınabilirsiniz. Çocuk bekliyorsanız çocuk olabilir. Yani burada kadersel bir değişim, hayatınızda önemli büyük bir değişim olabilme durumu söz konusu ve bu sizin öz benliğinizi etkileyecek bir değişim. Yani bu özbenlik neyse artık hayatınızda sizin için en önemli değer, e, işse iş kariyerinizde yükseliş yaşam, yaşamak için bir değişim yaşayacaksınız.
Ee, işte bebekse çocuksa bu olabilir, evlilikse bu olabilir, e, birlikte bir şeyin taçlandırılmasıysa bu olabilir gibi hayatınızdaki bu taçlanma dönemine geçiş yapacaksınız sevgili yengeçler. Onun için kendinizi iyi hissedeceksiniz Temmuz ayından sonraki süreçte. Ağustos ayına geldiğimiz zaman e, biraz daha burada e, kardeşler, yakın çevre, yuva, e, ay, kuzenler, yeğenler, komşuluk ilişkileri. Ağustos biraz bu devinimle geçecek. Kendinizi ifade ettiğiniz alanlar ön plana çıkacak. Yakın arkadaşlarınızdan yana şanslar, kazançlar elde edebilirsiniz. Kendinizi daha çok ifade etmek, fikir birliğine varmakla ilgili daha fazla sınanacaksınız. Ağustos ayı hep böyle insanlarla konuştuğunuz, hep iletişime geçtiğiniz bir e, dilim olarak karşımıza çıkıyor. Tabii işte kardeşler, kuzenler, yakın çevre, komşuluk ilişkileri buralarda sizden hizmet bekleyecekler. Onlara hizmet edebilecek işler ve girişimler çıkabilir. Hani e, paranız varsa da çok fazla e, harcamayın. Çünkü e, Ağustos ayında sanki birilerine de bir destek böyle paralar ya da onların işte evine gidip bir yemekler yapıp geri dönmeler gibi durumlarla da karşılaşabilirsiniz. E, ama dediğim gibi araba olabilir mesela, arabanızı yenileyeceksiniz, bakımlarını yapacaksınız. Ee, kısa seyahatleriniz ön plana çıkabilir. Ee, bir yerden bir yere gitmeler, gelmeler Ağustos ayında daha fazla ön plana çıkabilir. Ee, bunlar önemli olacak. Eğitimler yine e, ön plana çıkabilir. Hmm, yayıncılık, kendinizi ifade etme, bu alanlar daha fazla hortlayacak diyorum Ağustos ayında. Eylül ve Ekim ayları daha çok retro dönemleriyle geçeceğiniz bir zaman. Ee, burada ev, aile, yuva, muhit, e, genetik kökleriniz, mahrem alanlarınız, bunlar biraz tetiklenecek bu e, tarihte. E, aile içi ilişkilerde biraz sıkıntılar, zorluklar olabilir. Evin içinde çatlamalar, patlamalar <laughs> olabilir. E, yani ne bileyim böyle işte e, Allah korusun tabii de işte su taşmaları, bir şeyler, e, patlamaları, bir şeyler olmaları, bununla ilgili zorluklar çıkabilir. E, ev işleriyle, ev tadilatlarıyla uğraşabilirsiniz. İşte dış cepheler, mantolamalar, bilmem neler, işte hava e, havaların da çok fazla değiştiği bir zaman. E, orada işte doluya karşı dikkatli olmak, e, rüzgar girişlerini çıkışları için dikkatli etmek, e, bunlarla biraz uğraşacağınız bir zaman gibi gözüküyor. E, aile ve yuva hanesini daha güçlendirecek e, etkilerle uğraşabilirsiniz ama bu zaten sizi şaşırtmayacak. Yani uzun zamandır yapmanız gereken bir şey tekrar hortlayıp tetiklenecek. Çünkü retro dönemi, bilhassa da Mar- Merkür'ün de üçüncü retrosunun geldiği zaman hani burada ister istemez bununla karşılaşabilme potansiyeliniz yüksek. Kendinizi bu alanda yücelteceksiniz, dikkatli olacaksınız. Bunlara dikkat ettiğiniz müddetçe iyi bir şekilde gelişir diye düşünüyorum.
Ekim ayından sonra Kasım ve Aralık ayları artık tutulmalar var. Dediğim gibi e, Aralık ayındaki tutulma Mayıs ayındaki tutulmayla aynı eşdeğerde. Onun için hastalıklara tekrar dikkat ediyoruz. E, Kasım, ya Mayıs'tan Aralık'a kadar neler geldiyse başımıza onlara biraz dikkat ediyoruz. E, bu alanlar tekrar hortlayabilir önümüzde. E, sorumluluk hanemizin değişeceği bir zaman olacak çünkü. O sorumluluk hanemizi değiştirmemiz gerekiyor. Kasım ayında e, bize destek olacak arkadaşlar, fikirler, düşünceler, e, bunlarla ilgili çevremiz, sosyal kulüpler, dernekler bunlar değişebilir. Yönümüzü, yolumuzu değiştirebiliriz. E, hayat planlarımızı değiştirebiliriz. Yeni sistemler, yeni hayatımıza getirebileceğimiz projeler, umutlar, düşünceler e, filizlenebilir. E, bunlarla ilgili de Aralık ayı ise sorumluluklarını almamız için yeni girişimleri başlatır. Ve o zaman da iki bin yirmi iki yılını artık hani çarkımın döndüğü bir işim var, çarkımın döndüğü bir ilişkim var deyip devam edersiniz iki bin yirmi ikiye. Onun için Cillop güzel bir zaman pek tabii ki. Ama tabii bunların hepsi e, genel etkiler. Yani e, size bu ayların daha nasıl geldiği, nelerden daha fazla etkilendiğiniz, bunları oturacağız, böyle açacağız, derleyeceğiz, düzenleyeceğiz. Birlikte bir danışmanlık seansıyla konuşacağız yani. Önemli tarihlerinizi, şanslı günlerinizi çıkartacağız. Ama iki bin yirmi bir yılı ile ilgili artık sizi nelerin beklediğini biliyorsunuz. Ay ay, e, nelerle, hangi konularla ilgileneceğimizi biliyoruz. Hava yılı zaten. E, aklımızı, zihnimizi çalıştıracağız. İnsanlarla işbirliğine gireceğiz. Temmuz ayına kadar bir önemli, hareketli bir zamanımız var. Temmuz'dan sonra artık dananın kuyruğu kopuyor. Hayatımızda bazı şeylerin değişme zamanları gerçekleşiyor. Kendimizi daha motive edebileceğimiz alanlara doğru adımlar atmaya başlıyoruz. Yani beslendiğimiz bir iki bin yirmi bir yılı bizi bekliyor sevgili yengeçler. Şifa olsun diyorum tüm bu bilgiler. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. iki bin yirmi yılında birlikteysek çok teşekkür ediyorum. Ee, yeni tanıştıysak iki bin yirmi bir yılında da be-, birlikte geçirelim, devam edelim diyeceğim. Ee, sonraki videolarda, sonraki burçlarda yeniden görüşmek ümidiyle hoşça kalın, şifa olsun, güzel bir yıl diliyorum. Sevgilerle.